Tamam, tamam. Sağ olasın.
Sizleri şirketim Elko Fuarcılık ve şahsım adına saygıyla tekrar selamlıyorum.
Bu fuarımızı biz anlamlı görüyoruz. Bir de depremden sonra böyle bir şey yapmadık. Yani bu şu anlama geliyor. Artık biz ayağa kalktık. Biz eskisi gibi yolumuza daha hızlı devam edeceğiz. Geçmişte bırakmış olduğumuz o mesafeyi de kat ederek gideceğiz. Bu şehir dünyanın her tarafına en güzel marangozluk ürünlerini, en güzel mobilya ürünlerini göndermiş. Hala da göndermeye devam ediyor. Ve deprem olduktan sonra da bu esnaflarımız buradan hiç gitmek istemediler. Oldukları yerde, hatta yarısı yıkılmış olan atölyelerinde, fabrikalarında üretimlerine devam ettiler.
İçin kürsüye davet ediyorum lütfen.
Hatay, Türkiye'nin Orta Doğu'daki sınır bekçisi. Hatay, Orta Doğu'nun batıya açılan ilk kapısı. Burada bu kadim şehirde bu zanaatlar varken, bu sanatlar varken bu şehri farklı bir noktaya inşallah el birliğiyle taşıyacağız.
Evet, gerçekten bu Mehmet Ali işin açıkçası. Sağ olsun.
Geldiğiniz için, katkıda bulunduğunuz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İnşallah nice başarılara beraber adım atacağız. Sağ olun, var olun.
Çok teşekkürler.
Evet. Modern mobilya.